Kaçta çıkıyor bu işten?
Bu saatlerde çıkıyor abi. Birazdan geçer yanımızdan.
Şş, bana bak. Şunu da alın. Gerektiği zaman kullanırsınız, tamam mı?
Tamam abi.
Silahlar?
Üstümüzde abi.
Hadi bak.
Ee, ne yapıyor bu burada?
Vallahi bilmiyorum ki abi. Dediğin gibi bütün gün peşindeydim.
Ee,
Bir şeyler kovalıyor. Ama ne olduğunu çözemedim.
bundan önce neredeydi?
Kendi mekanında takılıyordu. Sürekli birileriyle konuştu. Birinin peşindelermiş.
Kimmiş?
Orasını bilmiyorum. Gidip bir çökelim tepelerine.
Bir dur, bir dur oğlum. İlk önce bir olayı anlayalım. Baba, bu Bedro yine bir şeylerin peşinde. Biz takipteyiz.
Tamam.
Sen neredesin?
Fırına geçtim. Gelince konuşuruz.
Tamam, eyvallah baba.
Bununla başladı, bununla bitecek. Bu hesap kapanacak. Geçmişini çaldığım ailemin hesabını, büyürken yanında olamadığım çocuklarımın hesabını, ölürken evladım diye sarılamadığım şehidimin hesabını bugün kapatacağız. Bugün kapatacağız.